Günaydın hanımlar.
Günaydın.
Aleyna, sesin çıkmadı, iyi misin?
Biraz yorgunum galiba, halsiz düştü vücudum. Ee, bugün e, biraz kendimi kötü hissediyorum ama birazdan toparlarım.
Geçmiş olsun. Umarım alışverişine yansımaz bu durum ve bir an önce toparlarsın.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Bugün alışveriş için neredeyiz?
Ümraniye.
Ümraniye'deki konseptinizi biliyorsunuz değil mi?
Müstakbel kayınvalidemle tanışıyorum.
Gamze, sen kombinini hazırlayıp geldin sanırım bugün.
Hayır, e, ben şık olmayı seviyorum. Alışverişte de böyle olmak hoşuma gidiyor. E, sürekli jürilerden beş puan alan arkadaşlarıma da tavsiye ederim.
Topukluyla gelince şık olunmuyor yani.
Vallahi inan bana acaba? Ben bu terlikleri belki dördüncüye giyiyorum. Özel kendi üretim terlikleri.
Her yerde olan terlikler mi?
evet, E, kendim üretiyorum topuk boyunu ve rahatlığını.
Böyle rahatım diyorsan sen bilirsin tabii ki. Gelelim bugünün bütçesine. Alışveriş için bütçeniz tamı tamına sekiz yüz elli lira. Herkes hazır olduğuna göre iki saatlik alışveriş sürenizi başlatıyorum.
Dış ses, bir Zeynep'in yaptığı kombine bak, bir de benim giydiğim kombine bak.
Rakibim bile değilsin. Senin bu söylediklerin umurumda bile değil. Çünkü benim bir tarzım var, senin yok.
Çünkü bileğim de çok acıyor ve koşamadım o yüzden. Yoksa ben her gün arttırıyorum süremi.
İyi olmuş. Cuma günü elenmesini istiyorum zaten.
Gamzeciğim sen daha çok beklersin.
Gidecekse onlar gidecek, sen gitmeyeceksin tabii ki de. Olurum. Ayıpım benim.
Hemen burada bir takıcı var. Takı alacağız.
Gamze benden özür dilerse işte o zaman aramızdaki buzlar gerçekten erimeye başlayabilir.
Karşılıklı bir araya gelelim. Aynı anda birbirimizden özür dilersek olur.
Eğer böyle bir şey yaparsan o zaman işte yanında ben olmam.
Zeynep'le kesinlikle konuşmayı düşünmem.
Bir, iki, üç.
Özür dilerim.
Hey!
Günaydın dış ses. Bugünün konsepti, ben bugün Yeniköy'de bir restoranda müstakbel kayınvalidem, müstakbel kayınbabam, ben ve erkek arkadaşım yemeğe gidiyoruz. Alışverişe başlamak için bomba gibiyim. Hadi dış ses.
Günaydın Hülya, nasılsın?
En kötü haftam gibi görünse de yine de iyiyim. Çünkü maç doksan dakika biliyorsun.
Hazırsan başlayalım.
Hadi başlayalım.
Günaydın Esra. Bugünkü buluşmada nerede olacaksınız?
Ben bu buluşmada şöyle düşündüm. Erkek arkadaşımla ciddi bir adım planlıyoruz. Ve bu planladığımız adımı bildirmek üzere kayınvalidemle, müstakbel kayınvalidemle ilk görüşmemi Bebek tarafında bir restoranda akşam yemeğiyle taçlandırıyoruz.
Nasıl bir konsept var peki aklında?
Bugün yine kendi tasarlayacağım bir elbiseyle gideceğim müstakbel kayınvalidemle tanışmaya.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi gidelim.
Günaydın dış ses, günaydın sevgili herkes.
Günaydın Aleyna.
Bugünün konseptinde neredesin?
Güzel bir akşam yemeği yiyeceğiz. Akşam yemeğinde tanışacağız. Sohbet, muhabbet.
Alışveriş başlasın o zaman.
Başlayalım, gel.
Günaydın Çağla, nasılsın?
Bugün çok heyecanlıyım. E, kayınvalidemle tanışacağım. Çok şık, çok cool bir kombin düşündüm kafamda.
Nerede olacak peki bu tanışma?
Kayınvalidemin evinde olacak. E, beni yemeğe çağırdı. Ben de çiçeğimi alacağım ve e, güzel bir yemek yiyeceğiz birlikte.
İlk tanışma için alışverişe başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Günaydın Gamze, nasılsın?
Gördüğün gibiyim dış ses, harika.
Çok şık görünüyorsun gerçekten.
Teşekkür ediyorum.
Bu ayakkabılarla alışveriş yaparken zorlanmayacağına eminsin değil mi?
Adeta zıplıyorum gördüğün gibi.
Koşmayı dene bakalım, koşabilecek misin? Koşmaya başlamışken ilk mağazana doğru ilerle istersen. Biz de Tina'ya günaydın diyelim.
Bonjour.
Dünkü konseptinden çıkamadın sanırım.
Ben hala Fransa'da devam ediyorum.
Kayınvalidenle Paris'te mi tanışacaksın yoksa?
Orada tanışıyormuş. <laughs> Yok yok, öyle bir şey yok.
Ben sizi seçiyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hayran kitlen günden güne büyüyor anlaşılan. Bugünün konseptinde nerede olacağınıza karar verdin mi?
Eşim ve kayınvalidem ailecek bir kafe restoranta kayınvalidemin doğum gününü kutlayacaklar. Orada hem tanışacağız hem de kadına doğum günü yapacağız. Bakalım nasıl olacak, beni beğenecek mi, beğenmeyecek mi?
Ne yapalım peki?
Oturalım burada sohbet, muhabbet, bir kahve de içelim. Ne yapalım yahu? Zaman gidiyor. Hadi gel başlayalım.
İlk mağazama geldim. Bakalım kaynanama ne renk giysem acaba?
Bugün kayınvalidenle nerede tanışacağına karar verdin mi?
Dışarıda şık bir restoranda yemek yiyeceğiz.
Peki kayınvalideyle ilk buluşmada nelere dikkat etmek gerekir?
Her kayınvalide oğlu için hanım hanımcık, usturuplu, böyle güzel giyinmesini bilen öyle kızlar ister. Hayalinde öyle kızlar canlandırır. O yüzden bugün kayınvalideme istediğini vereceğim ve böyle dizlerde ya da hafif diz altında bir elbiseyle gideceğim onunla buluşmaya. O da diyecek ki oğlum ne kadar doğru bir seçim yapmış. Sen öyle san kaynana.
Kombin bakmaya başlayalım mı?
Hadi bakalım.
Hülya kombinini ararken Esra yine kumaşçıda alıyor soluğu.
Wow. Bu kumaş güzel olabilir. Zaten kalem bir elbise e, planlıyorum.
Nasıl bir tasarım yapacağını henüz anlayamadım Esra.
Şimdi çok fazla da anlatmak istemiyorum. Gidince diğer kızlara anlatıp ortalığı karıştırma diye. O yüzden sana da biraz sürpriz olacak. Anlattıklarımdan anlayabilirsen anlarsın.
Elbisenin boyu ne kadar?
Boyu şöyle tam diz altı, tam kalem.
Diz altı. Tamam, ben sizi mezurayla tam ölçeyim, net ölçü verelim.
Olur, süper olur.
Ölçü almadan önce sana bir şey sorabilir miyim?
Şimdi şöyle, öncelikle sen bana bir şey sormadan ben buradan bir şey söylemek istiyorum. Ee, dün evde oturuyorum. Bizim bir grubumuz var. Ee, bütün yarışmacıların ve yapımın olduğu bir grup. Bir şey olduğu zaman oradan haberleşiyoruz birbirimizle. Bu yapım grubuna bir mesaj. Gamze bana şöyle bir mesaj atmış. Bana değil daha doğrusu gruba, yapımın da içinde olduğu gruba. Esra'nın dün berbat kombiniyle aldığı puanlar yüksekti benim kombinime göre. Gerçekten inanamıyorum. Ağlamaya eve, eve gittiğimde devam edeceğim diye bir cümle yazmış. Hem benim kombinime iğrenç diyor, hem kendi kombinini benimkinden Üstün görüyor. Jürilerin verdiği puanlara nazaran bunları eleştiriyor.
Ben sonuçta bir bireyim ve ben kendimde bir hak görüyorsam onu da ararım.
Sen pardon, sen bana nasıl böyle bir mesaj atabiliyorsun?
Haksızlığa uğradığımı düşünüyorum. Bana göre dünün en kötü giyineni Esra'ydı.
Buyur Gamze, seni jüri koltuğuna alalım. Hayırdır ya, neyin tribindesin sen? Çok sinirliyim gerçekten. Ama bugün podyumda her şeyi konuşacağım. Neyse dış ses, bu kadar gerçekten gerilmek istemiyorum bugün çünkü çok iddialıyım. Biliyorsun Gülşah Hanım'dan beş puan almak istiyorum. Bu yüzden ben kasaya gidiyorum, kumaşıma karar verdim. Kasada görüşürüz.
Sen kumaşını alırken biz de Aleyna'nın yanında alıyoruz soluğu.
İlk mağazamıza girdik ve burada çok güzel ürünler görüyorum. Hemen denemek istiyorum.
Gözüne çarpan modeller var mı?
Şöyle bir gömlek ve şu tarz bir pantolon. Biraz renk tonları var ama ton sür ton olabilir. Bir deneyeceğiz bakalım.
Kabin çıkışında görüşürüz o halde.
O zaman giyinip geliyorum.
Aleyna kabine giderken Zeynep ilk kombiniyle karşılıyor bizi.
Yine aynı kendim gibi cıvıl cıvıl bir kombinle geldim.
Bu kombinin fiyatını öğrenelim mi?
E, yeleğim dört yüz elli T L, pantolonum üç yüz yetmiş beş T L, içimdeki krobum da altmış T L ses.
Bu mağazada başka bir kombinin var mı peki?
Bir kombinim daha var, hemen kabine gidiyorum.
Esra'nın aldığı iki metre kumaş dört yüz elli lira tutarken elli lira indirim alarak dört yüz lira ödeme yapıyor. Fişini de aldın değil mi?
Fişimi de aldım. Hemen buradan çıkıyoruz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Nasıl da hanım hanımcık geldim.
Gerçekten hanım hanımcık olmuşsun.
Evet, ben de şu an... Aa, bu arada şunu söylemek isterim. Ben ailemin yanına giderken köye yani böyle hanım hanımcık giyinirim bayramlarda. Bizde saygı vardır.
Tartışmaya açık bir konu. Elbisenin fiyatını öğrenelim biz en iyisi.
üç yüz doksan.
Daha önce böyle bir tanışma yaşamamış mıydın?
Evlilik geçirmedim ama uzun bir beraberliğim oldu, dört yıllık. Onunla evlenirsem mutsuz olacağıma emindim. O yüzden evlenmek istemedim. Ailesi beni istemiyordu. Niye? Biraz açık giyiniyorum diye ve birazcık dilli olduğum için. <laughs> Yani oğullarını bastırırım diye korkuyordular herhalde.
Baskın bir karakter olduğun için olabilir. Başka bir kombinin var mı peki?
Başka kombinim var. Onu da denemek istiyorum.
Hadi üzerinde görelim o zaman.